Benim kunduz arkadaşlarım, küçük kunduzlar, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sizleri gerçekten çok özledim. Ne yapalım o zaman? Hemen oynamaya geçelim mi? Geçelim geçelim. O zaman sürprizli balon çarkımız gelsin. Ay, bir sürü renk var. Kırmızılar, turuncular, maviler, yeşiller, morlar. Acaba hangisi hangisi hangisi? Bakıyorum. Ya daha gelmemiş. Dönüyor dönüyor dönüyor. Bakıyorum. Ya ama başım dönüyor oraya bakınca. Bakıyorum. Ya çok heyecanlıyım. Ne çıkacak acaba? Bakıyorum. Aa, inanamıyorum. Mor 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 mor. Çarkı gönderelim. Büyük gitti. Evet. Mor renkli balonumuz şimdi şişecek. İçinden oyuncak çıkacak. Hep beraber oynayacağız. Hep beraber oynayacağız. Nerede bakayım mor balon? Mor balon. Mor balon. Arkamda mısın? Ne? Çok çabuk patladı ama. Bazen çabuk patlıyor, bazen geç patlıyor. Şaşırıyorum ben de. Ha, alayım bakayım şunu şöyle. Evet arkadaşlar, bakalım sürprizli mor balondan hangi oyuncak çıkacak? Açtım. Aa, bu ne böyle? Uzay kapsülü gibi. Aa, bu ne böyle? Küçük bir yumurtaya benziyor. Aa, içinde hamurlar var. Play Doh, bayılırım. Hemen şuradan böyle açayım bakayım. Sesi duydunuz mu? Çok güzeldi ha. <laughs> Evet, çıkardım. Bakın arkadaşlar, içinde kalıplar var. Hemen o zaman açayım. Evet, tamam, çıktı. Bakın. Uhu, her yerin rengi değişti. Sen şöyle dur bakayım. Sonra şöyle dökeyim seni. Sen de şöyle dur. Evet. Dur bakalım şöyle. Yumurta. Uuu, daha önce hiç böyle kalıplar görmemiştim. Bu bir timsah. Bakayım. Bu da bir fil. İnanamıyorum arkadaşlar. Daha önce hiç görmediğim kalıplar. Yaşasın. Evet. Bu merdanemiz var. Bu bir yılan. He, şaka yaptım şaka. Bu bir tavşan tavşan. <laughs> Evet, bakıyorum. Daha önce hiç görmediğim kalıplar, gerçekten çok sevindim. Bu da galiba bu da güzel bir ayıcık, bakın. Görüyor musunuz? Çok tatlı. Hemen tavşanın yanına koyayım. Bu neymiş bakayım? Oo, şunu şurada göstereyim size. At. Görüyor musunuz?
<laughs> Süper. Peki bu ne? Oho! Upuzun boylu bir zürafa. Süpermiş. O zaman hemen oynamaya geçelim. Oynamaya geçelim. Bayılıyorum oynamaya. Açalım bakalım şunları şöyle. Bunların kapaklarını çok sıkı yapıyorlar arkadaşlar. Neden? Hava almasın diye. Çünkü hava alırsa bu hamurlar kuruyor. Bakın. O zaman seni bir kalıpla çıkartayım. Evet, görüyorsunuz. Hemen merdanemizle bunu düzleyelim. Şöyle bakın, şöyle biraz daha alıyorum şöyle görmeniz için. Görüyorsunuz. Şöyle yayılalım. Evet. Bu hangisi olsun? Bu fil olsun. Şöyle fili birazcık bastırayım. Şunları alalım şöyle. Evet. Tamam. Hop. Bakın. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Etrafını şöyle alıyorum. Ve de bakın. Filimiz burada. Evet, gördüğünüz gibi filimiz hazır. Bir tane daha yapalım mı? Hadi bakalım. Bunu da bundan yapalım. Timsah'tan yardım isteyelim çünkü timsahların çeneleri çok güçlü. Hadi bakalım timsahçım, bize bir yardım eder misin? Şöyle.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my
Evet, gördüğünüz gibi neredeyse tamamı çıktı. Aferin sana timsah. Gerçekten çok kuvvetlisin ha. <laughs> Evet. Şimdi şu şöyle dursun. Gene merdane ile şunu bir açalım.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh.
Acaba şimdi hangi kalıbı kullansam? En iyisi tavşan. Sarı bir tavşanımız olsun. Hadi bakalım. Bakın. Şimdi çıkaralım bakalım kalıptan şöyle yavaşça bozmadan. Tatam. Tavşanımız hazır. Hadi bakalım tavşan, zıp zıp zıp.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Evet arkadaşlar, gördünüz. Bir tane tavşan yaptık. Sonracıma bir tane de fil yaptık. Gerçekten de çok tatlılardı. Ben diğer kalıplarla yapmaya devam ediyorum. Ama şimdilik hoşça kalın diyorum. Daha sonra görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Ay, bu kadar güzel oyuncaklara tabii ki de <laughs>
On numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız, la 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 la. 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız.
Ben bu oyuncaklara bayıldım. <laughs> Ah, benim küçük kunduz ailem. Bugün ne kadar da çok oyuncakla oynadık değil mi? Hepsi de çok eğlenceliydi. Daha bir sürü sürprizli balonumuz var. <laughs> Hepsiyle bir an önce oynamak için sabırsızlanıyorum. Ne? Diğer balonlara vakit kalmadı mı? <laughs> Neyse, artık bir sonraki videoda göreceğiz diğer sürprizli balonları. Peki nerede abone oluyoruz? Bak şurada, görüyor musun? Heh, gördün mü? Bak burada abone tuşu var. İşte ona böyle pıt yapıyorsun. Bana abone oluyorsun. Yeni videolar yüklediğim zaman onları görebiliyorsun. Haydi bakalım abone olalım. Haydi bakalım abone olalım.
On numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız, la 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 la. 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız.
Evet, Cookie'ye çok teşekkür ediyoruz. Sevgili çocuklar, diğer sürprizlerimiz için diğer videolarımızı tıklamayı ve oyuncaklarınızı toplamayı sakın unutmayın. Oyuncak demişken buradaki oyuncakların Gülmek İyileştirir Derneği'ne gittiğini ve oradaki güzel çocukların bu oyuncaklarla oynadığını biliyorsunuz değil mi? Bir de ne diyoruz? Gülmek iyileştirir. Gülmek iyileştirir. Evet, aynen böyle.